Hepinize selam arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle birlikte PK XD'de yeni güncellemeye bakacağız. Çok güzel şeyler gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada neler yapacağımızı bilmiyorum. Ama her neyse arkadaşlar. Bu arada adminin Sky'ın şeylerini de okuyacağız. Evet. İlk öncelikle Nimda ile başlayalım. Nimda işte hocam, Nimda niye burada? Sky niye ağlıyor? Adminle başlayalım. Selam, nasılsın? PK XD'de vahşi sezonuna hoş geldin. Kaybolmuş bir yavru gördün mü? Eğer bulursan onu annesine geri getir. Ama dikkatli ol. Korkup kaçabilirler. Tamam. Bu ne diyor? Sky ne diyor? Yavrulara yazık, onlar kayıp. Onlara yardım etmeliyiz. Tamam. Ne diyor? Hava soğuyor. Fark ettin mi? Yılın... Dur, okuyamadım. Tekrar. Hava soğuyor. Fark ettin mi? Yılın bu zamanı. Umarım bu fırsatın olmaz. Yeni PK XD vahşiyle alışveriş merkezinden bir palto alsam iyi olur. Arkadaşlar alışveriş merkezi de gelmiş. Zaten bunun spoilerları gelmişti.
Ecrin yeni ev gelmiş mi?
Bilmiyorum abla, dur. Yeni spoil... Yani arkadaşlar zaten spoilerlar gelmişti. Ama ben bunları arkadaşlar...
Ecrin okulu gezer misin be?
Ya abla dur be. Tövbe tövbe, insanı çıldırtıyorsun bir bazen. Neyse. Spoilerlar gelmiş ama ben bunları yayınlayamadım. Neyse. Bu arada arkadaşlar grubumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle. Neyse arkadaşlar, şu anda bir alışveriş merkezimiz var. Gireceğim şimdi bir saniye. Koş koş kız, koş koş kız. Koş kız koş.
O AVM gibi bir yere gezeceğim.
Abla ışınlan bana. Ne oldu?
Acayip güzeller.
Heh. Bu arada bakacağım arkadaşlar. Acaba burada bir şeyler satın alabiliyor muyuz? Çok merak ettim.
İyi bari paramı biriktirmiştim, ne oldu?
Abla senin paramı biriktirdiğin dedim ben de. <coughs> O pet aninanı alanı. Bu ne?
80.
Ha, bunlar petler. Tamam gidelim.
Acaba yeni botlar var mı? Benim yavrum nerede diyor.
Fashion room. Aa, çok güzeller. Arkadaşlar çok güzeller. Bir ara arkadaşlar dur.
Anne baksana güncelleme gelmiş mi?
Aa, Candu dur.
Zaten güncelleyeceğim.
Yakında açılıyor bura. Ay yakın acaba neler açılacak? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bunun hakkında bir video gelecek arkadaşlar.
Hapsi bombardıyorum krokodil almak istiyor.
Ne? Şu petler. Ay petlere, kıyafetlere bakın. Dekor X'de. Ay evet gerçekten herkes çok güzel şeyler var. Ben zaten evimi dizayn ettim yani. Bunları gerekiyor zaten. Bunları bende çoğu var. Neyse arkadaşlar. Üst kata gidelim. Koş koş kız koş koş. Ay iyi ki burayı yapmışlar. Quick Market. Tamam. Book. Ne yazıyor?
Hemen bakalım.
Book booth. Kitaplar burada alabiliyoruz. Çantamıza ekleyelim. AVM'de en istediğim şey arkadaşlar bu. Style salon. Yani arkadaşlar kuaför salonu zaten bu arada belli oluyor. Pizza sport. Ya pizzacı özledim ha. Pizza goy. Şöyle
Uyku tulumu alıyorum Ecrin.
<coughs> al.
Aldım.
Ne yapabilirim?
Harbiden aldım.
Ne yapabilirim? Madalya mı takayım yani?
Madalya takma. Fotoğraf makinesi daha güzel.
Arkadaşlar çok, çok güzel şeyler gelmiş. Bunu alacağım arkadaşlar.
Havalı havalı.
Aldım. Hemen alalım şunu.
Acaba
51 şeyimiz kalmış. Bu tulumu alalım.
bundan para çıkar mı ya da elmas?
Elmasla ne alabiliyoruz? Petlere yeni bir şey gelmemiş.
Elmaslar.
Aynı. Giysilere onlar da yeni bir şey gelmemiş.
Arkadaşlar bunlarda başka yeni bir şey gelmemiş. Bunu da alacağım arkadaşlar. Para biriktiririm ben birazdan zaten.
Ben paramı harcadım uyku tulumuna.
Big Book. Arkadaşlar bu kreatör mü Allah aşkına? Ben bunu anlamadım ya.
Oyun gibi bir şey mi?
Kreatör paketi mi acaba? Vallahi de billahi de anlamadım ben.
Eğer çift çıkarsa sana Ecrin bedava şeyler olur.
Vay. Vay vay vay. Demet Allah hoş geldin.
Oo Ecrin şuna bak. Bana bu çıktı.
Aa.
Çok güzel.
Bak bu dansı almalıyız arkadaşlar. Gelen şeylerden bu gitarı alacağım. Sonra da bunu alacağım.
Petlerde ne var? Petlerde ne var?
Abla anneme söyler misin beni çağırmasın. Video çekiyor.
Beni neden çağırıyormuş?
Ne yapabilirim? Arkadaşlar kalan paramız 1229. Bu arada arkadaşlar şeyleri deneyelim.
Godzilla.
Şu çıkartalım. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Arkası böyle. Uyku tulumu nasıl? Uyku tulumu.
Bende uyku tulumu var.
Abla uyku tulumu kıyafet bölümünden mi çıkıyor? Ben göremedim.
Aa! Şu kırmızı.
Uyku tulumu nereden çıkıyor? Aa buradan çıkıyormuş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ecrin kör müsün?
Yok abla yeni öğreniyoruz ya. Gitar. Dur. Video.
Yeni dans yok mu? Arkadaş hep aynı dansları kullanıyor. Çok çirkin şeyler.
Neyse arkadaşlar. <coughs> Çok güzel arkadaşlar bence bu da. Başka bir şey almadık. Zaten paramız bitti. Bu da çok güzel.
Ben aldım bir tane uyku tulumu.
Onu ben de aldım herhalde. Elmasla bir şey alabilirdim de canım istemiyor.
Okey. Selçuk gelmiş. Bakayım. Bu ne? Bilmem ne.
Bunu da alacağım arkadaşlar. Burada ben en çok yani direkt zaten takımı da sevdim. Bunu çok sevdim. Bu böyle arkadaşlar çok uyumlu oluyor. Bunu. Bunu ve bunu. Neredeyse bir saniye.
Keyfim yerine gelsin yemek sepet.
Tamam da ben bunları ne yapayım?
Yani sus sus biraz sus.
Tamam, bugün kanalımızı bizi çekiyoruz. Hoşçakal.
Sen demedin mi yumurta istiyorum?
Tamam abi.
Gabi gabi gabi.
Tamam, ben çorba dedim de sen de yumurta istiyorsun. Yumurta yap.
Ay kıza şeyler paketten.
Kahvaltı yapalım diyorum.
Neyse arkadaşlar. Ha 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 ha.
Dayı. Aşkım bize yarın kahvaltı hazırla yumurtalı, ben dokunma.
Ya baba ya. Ne sorun ne?
Kızarmış mı haşlanmış mı?
Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ses, babamın sesi geliyorsa özür dilerim. Gerçekten bizim ailede böyle yani. Ne yapabilirim?
Babam bağıra bağıra konuşuyor.
Harbi.
Oha, eldiven çıktı.
Eye.
Ecrin eldiven çıktı.
Ne yapabilirim yani? Madalya mı takayım?
Madalya tak.
Neyse arkadaşlar. Şey aynı şey zaten.
Keyfim yerine gel.
Başka değişen. Aa bir saniye. Rey buraya gelmiş.
AVM'ye bakacağım ben.
Aa ne güzel. Yeni oyun var.
Evin içinden çıkar.
Ay dur be. Yeni ev de var arkadaşlar.
Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel.
Hemen bakmam gerek.
Bu arada bu neydi bu?
Ladybug. Allah Allah.
Ben onu demiyorum kızım. Ev diyorum, gerçek parayla mı yoksa normal şeyle mi?
Alışverişe bakacağım.
Elmasla parayla falan. Ay eve bakın arkadaşlar. Eve bakalım, evin içine bakalım bir. Ya çok güzel.
Gel göster bana da.
Katlı katlı. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat.
Of.
Aşkım.
Şuna bak.
Ya, bağırmayın, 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 bağırmayın.
Hani benim gömleklerim nerede? Çabuk ütüle onları, dolaba as.
<laughs>
Çok güzel ya.
Ne diyormuş? Hey yanılmasın. Bunları biliyoruz zaten. Boş verin. Dur arkadaşlar. Şimdi
AVM'yi
kaç tane bir tane bulmuşuz. Şöyle hızlıca aldım arkadaşlar. Dıggala dıggı dıggıl koşa koşa arkadaşlar.
Gagışınlamayın.
Aslanlarımızı, dinozorlarımızı, patlıcanlarımızı almaya gidiyoruz. Evet.
Patlıcan. <laughs> Dıkkın dışını dıkkın.
Dıkkın dışı dıgı dıgı dış. Neyse bunu da koyduk.
Çok güzel.
Kaç tane kaydı kaldı? Aa, bu arada arkadaşlar tavşana da bakacağım, evet. Tavşan.
Tavşiko.
Dur, tavşanı orada zaten görmüştüm. Gelin bakalım. Ya tavşan burada uyuyor. Yerim. Çok tatlı. Bir saniye, bunu niye kaşının orada yara bandı var? Neden?
Yaralandı da o yüzden.
Niye yaralandı?
Ben de bilmiyorum herhalde. AVM çok güzel.
Hepsinin cevabı arkadaşlar videomda gelecek. Ama arkadaşlar bu için size bir hedef like istiyorum. Zaten genel like sayısı en fazla 4 arkadaşlar.
Bombe.
En az 4-5. 10 like gelirse benim için çok. Sizin için az olabilir. Ama benim için çok arkadaşlar. 10 abone gelirse arkadaşlar güzel videolarını araştırıp sizler için çekeceğim. Koş kız, koş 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 koş.
Ne?
<coughs> Tamam koydum. Yok yani, bir tane daha mı var? Bak onu kaybetme, döverim gerçekten.
Ne?
<coughs> Bilekliği kaybetme, döverim. Bir de üstünde anahtarlık var. Ne verecek? Kaç elmas verecek? 5 elmas. Her zamanki gibi arkadaşlar, hiç şaşırmadık.
Al bu güzelliği al. Senin olsun.
Tamam takayım. 5 günde arkadaşlar 5 tane şey bulup yapacağız zaten. Herkes biliyordur bunu. Şunları şeylerimizi alalım. Week week. Aa arkadaşlar buraya vahşi şey gelmiş. Başka da bir şey yok sanırım zaten. Evet, elmasla da bir şeyler alalım. Şöyle gelen. Elmasla ne alabiliriz? Buradan bir şey alamıyoruz.
25 elmasa bunu mu alsam? Kısa bu. Arkadaşlar o kadar fazla bir elmas şey harcamayacağım yani. O yüzden yani fazla şey almayacağım.
Hemen okula.
Böyle iki şey aldım. <coughs> Aa bunlar, bu da çok güzel ayakkabısı. Pantolon değil, üstü. Arkadaşlar ama size söz, elmasım olduğunda gelip alacağım. Geç ben de durmak yok, alıyorum. Ay arkadaşlar ben bunu almamışım. Şimdi aldım. Hey.
Burada var şimdi.
Kıvır kıvır kıvır. Ay kız ne güzel kıvırıyor ha. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bu güzelliğe bak. Karşındaki güzelliğe bak. Ah ah ah. Hadi bir daha. Neyse arkadaşlar. Başka bir özellik yok diye biliyorum arkadaşlar. Ay dur, oyuna bakmadık. Oyun oyun oyun. Dur, pet vardı benim sanırım. Ya abi burada benim petim yok ki. Arkadaşlar bu arada burada sev olalım yazıyor ama olalım yazıyor ama siz bunu boş verin. Bunu ilerleyen videoda öğreneceksiniz zaten arkadaşlar. Kandırma videosu çekeceğim arkadaşlar. Sev olanları troll, sev arayanları trolleyeceğim. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz PKX'de de erkek sayısı bayağı bir azaldı. Azaldı ve erkekler işte. Erkek olarak kızları trolleyeceğim.
PKX'de erkek benim.
Koş kız koş.
Gerçek hayatta kızım ama PKX'de erkeğim ben.
Burada arkadaşlar petler çok hızlı.
Sevin sevin. Başka neleri sevinecek acaba?
Gerçekten arkadaşlar Chrysler'da daha iyi. Şöyle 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 koş kız koş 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 koş.
Ece tırtıl oldu. Bak. Ece tırtıl oldu.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben şu an ikinciyim ama niye bana böyle gösteriyor?
Tırtıl oldu. Yürüyen tırtıl.
Bakın arkadaşlar, normalde ikinciyim ama dördüncü olarak beni arkadaşım böyle yapıyor hep. Bence arkadaşlar bu oyun zaten vardı. Sadece oyun biraz hızlandırılmış. Onun harici hiçbir fark yok. Okula bakalım. Bu arada arkadaşlar size sürpriz kutunun bir sürpriz kutu yeri göstereceğim. Yok, gelmeyeceğim. Ya da videonun sonunda gösteririm arkadaşlar.
Bu tavşan neden yaralandığını ben...
Bak arkadaşlar bir de bazıları ki şu evin arkasında oluyor. Bu arada Ne?
Okul hala değişmemiş Ecrin. Okul hala değişmemiş.
Bakayım. Ne bileyim, farklı bir yer açılan falan yok mu? Abi şu okulu bir değiştirin ya. Harbi bir gün değiştirin. Neyse arkadaşlar, bence artık videomuzun sonuna gelelim. Şurada videonun sonuna gelelim. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Siz de aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın. Bay bay. Tıs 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 tıs.